Ay oğlum nerede kaldınız merak ettim.
Geldik anneciğim geldik. Gelin bakalım.
Ne yaptınız ki?
İyi vallahi. Fidan verdiği ifadeyi halloldu o iş.
Oh çok şükür. Saat geç oldu. Karnınız acıkmadı mı? Yemek hazırlayayım mı?
Yok anne ben iyiyim.
Sen acıkmadın mı? Çok güzel yemekler yaptım ben. Hadi gel yedireyim seni. Gel kardeşim. Hadi gel bakalım peri kuşu. Ha. Gel.
Fidan sen yemek istemeden emin misin bir şeyler? Hep böyle misindir peki sen hiç? Yemez misin, içmez misin?
Bazen.
Fidan böyle burnumu sokuyor gibi oluyorum ama bir yandan da merak ediyorum. Bu şerefsizi niye daha önceden etmedin sen? Yani neden katlandın bunca sene?
Sen anlamazsın.
Aa, niyeymiş o?
Çünkü erkeksin. Bizim gibi değilsin. Mesela geceleri sokağa çıkabilirsin sen tek başına. Arkanı hiç kontrol etmeden yürüyebilirsin. Mesela önüne kimse taş koymaz. Parkta da uyuyabilirsin mesela geceleri. Rahat uyursun hem de. Biz yapamayız onu. Hele de bir küçük bir kız çocuğun varsa nereye kaçacaksın ki? Nereye saklanacaksın, sığınacaksın? İstedim ben de aslında biliyor musun? Sokakta yürümek istedim. Tek başıma. Özgür bir kadın gibi ama çay bile içemedim. Tek başıma dışarıda ben. Ondan anlamazsın.
İyi. Güzel, kalk hadi bakalım o zaman.
Nereye?
Çay içeceğiz.
Koyayım ben sana.
Yok öyle değil. Dışarıda içeceğiz. Özgür bir kadınsın artık. İçebilirsin. Ha bak parkta uyuma işini halledemeyebilirim ama çayı çözerim. Hadi.
Zeynep.
Annem bakar ona. Ya bana da mı güvenmiyorsun? Polisim ben ya. Hadi. Anne.
Efendim?
Biz geliyoruz hemen.
Tamam çocuğum.
Şöyle geçelim.
Olur. Buraya mı buraya mı?
Ne kafana göre işte. Nasıl rahat edersin.
Güzel güzel. Her yeri güzelmiş buranın.
İşte sessiz sakin ben arada kafa dinlemeye gelirim buraya. Paşa be, çaylardan iki tane bize de versene.
Hemen abi.
Oh.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ya bir de sizin meşhur bir tatlı vardı. Hanımefendiye bir tane de ondan getirsene.
Hemen getiriyorum.
Ay. Rahat mısın sen öyle?
Hı hı.
Yasla sırtını arkaya. Yaslan yaslan şöyle bir rahat et bakalım. Oh. <laughs> Fidan ben yine böyle burnumu sokuyor gibi olacağım ama bir yandan da merak ediyorum, sormak istiyorum.
Sorabilirsin, sıkıntı değil.
Sen bu herifle ne kadar zamandır berabersin?
6 sene oldu.
6 sene. Nasıl böyle bir herifle bir araya gelebildin ki? Yani ne oldu da denk geldiniz?
Aslında planlanmış bir şey değildi. Ben köşke ilk çalışmaya gittim. Neriman Hanım'ın hizmetlisiydim ben.
Ya, bir de çalışanına göz koydu ha. Boş ver. Ne yapmayı planlıyorsun boşandıktan sonra?
Bir sıkıntı çıkmaz değil mi? Boşanabilirim.
Cemre iyi avukattır. Tuttuğunu kaparır, merak etme sen. Sen planın ne boşandıktan sonra onu anlat. Eyvallah.
Buyurun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Hadi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Boşandıktan sonra planın ne?
Planım Yasemin'e iş buluruz demişti. İş bakarım, çalışırım yine.
Bulursun tabii. Dünyadaki tek yer o Rutkay şerefsizinin konağı değil. Buluruz sana iş. Hatta ben de bakınırım, yardımcı olurum sana.
Ya Toprak, Sağ ol. Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Fidan, gerçekten teşekkür etmene gerek yok. Vazifemiz. Bir de şu Rutkay şerefsiziyle ilgili elle tutulur bir şey. Ya ne hatlar karıştırıyordu bu herif konakta? Neler yapıyordu? Sen görmüşsündür, duymuşsundur bir şeyler.
Biz buraya bu yüzden geldik değil mi? Sen bir şeyler öğrenmek istiyorsun Rutkay hakkında.
Fidan, sen tek başıma çay içmeye gitmek istiyorum demiştin ya. Tek başına gidebil diye soruyorum bunları. Sen Yasemin, onun ne işi var Rutkay'la?
Bilmiyorum ben bir şey. Hem zaten Zeynep beni merak etmiştir. Gidelim mi?
Tamam. Tatlını ye, çayını iç, ondan sonra gideriz, tamam? Tamam.
Sen de ye.
<laughs> Bak bundan yerim ha. Çok güzel yapıyor namussuzlar ya. Anne, sen bulaşık mı yıkatıyorsun kıza ya?
Ayol ben yıkatır mıyım? Girdim baktım mutfakta başlamış bile. Yapma bırak dedim. Bırakmıyor.
Ne yapıyor anne ya?
Ne yapayım?
Siz laf mı dinliyorsunuz küçük hanım? Aa. Peki size bir şey soracağım. Siz uçak yapmasını biliyor musunuz? Aa, nasıl bilmezsin ya? Anne gazete okudun mu?
Okudum oğlum.
Bak şimdi benim uçaklarım meşhurdur. Kağıttan uçak yapayım da görsen. Benim yiyenler var ya, benim yiyenler. Daha uçak yap, bize uçak yap, bize uçak yap. Başımın etini yerler durmadan. Hem de öyle normal uçak falan değil. F-16. Biliyor musun sen F-16? Şimdi yapayım da gör bak. Hem görürsün, öğrenirsin. Hem de belki uçurursun. Ne dersin? Evet. Hop. Hop. Bir de buradan. Hop. Eh işte. Oldu oldu. Bakalım uçağı yakalayabilecek misiniz küçük hanım? Aa, uçak yakalıyor bu ya. Uçak yakaladın ya. At bakalım. <laughs> Bana değil, bana değil, bana değil, bana değil. At. <laughs> Helal. At bakalım, sıra bende. At, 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 at. Güzel.